Merhaba, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda maydanoz ve suyunun faydalarından bahsedeceğiz. Videomuza başlamadan önce bu tarz faydalı videoların devamı için kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Faydalı bir video olması temennisiyle. Maydanoz ve maydanoz suyu faydaları nelerdir? Apiaceae familyasına ait, yaygın olarak yetiştirilen çiçekli bir bitki olan maydanoz, sağlık açısından birçok faydaya sahiptir. Maydanozun faydalarının başında antibakteriyel özellikleri sayesinde hastalıklara karşı koruyucu olması gelir. K vitamini içeriğiyle kemik sağlığını destekleyen maydanoz, ayrıca kanın pıhtılaşmasını da sağlar. Kalp sağlığı ve kansere karşı da koruyucu etki barındıran maydanoz karaciğeri de temizler. Maydanozun faydaları nelerdir? Maydanoz, temelde antibakteriyel bir bitkidir. Bu doğrultuda karaciğeri temizler ve vücudu toksinlerden arındırır. Kalp sağlığını destekleyen maydanoz, aynı zamanda antikanser etkiye sahiptir. Kanın pıhtılaşmasını sağlayan maydanozun, diyabet ve felç riskini azaltabilmesiyle birlikte, zengin K vitamini içeriğiyle kemikleri güçlendirdiği de bilinir. Maydanozun bilinen faydaları şöyledir. Antibakteriyel özelliklere sahiptir. Maydanoz kalp sağlığını destekler. Karaciğeri temizler ve vücudu toksinlerden arındırır. Antikanser etkisi söz konusudur. Maydanoz kanın pıhtılaşmasını sağlar. Diyabet ve felç riskini azaltır. K vitamini etkisiyle kemikleri güçlendirir. Maydanoz ağız kokusunun önüne geçer. Vücuttaki ödemlerin atılmasını kolaylaştırır. Bağışıklığı güçlendirir. Gözler için faydalıdır. İdrar söktürücü özelliği vardır. Maydanoz aynı zamanda mide bulantısına iyi gelir. Cildi tazeler. Antibakteriyel özelliklere sahiptir. Maydanoz güçlü antibakteriyel özelliklere sahip bir bitkidir. Bu sayede vücudu hastalıklardan koruyan bir yapıdadır. Maydanoz kalp sağlığını destekler. Maydanoz, kalbi koruyan ve olası kalp hastalıkları riskini azaltabilen bir B vitamini olan folat açısından zengin bir bitkidir. Düzenli maydanoz tüketimi vücudun folat ihtiyacını karşılayacağı için kalp hastalıkları riskini de azaltır. Karaciğeri temizler ve vücudu toksinlerden arındırır. Yine antioksidan etkisi sayesinde maydanoz karaciğeri temizleme görevi üstlenir ve vücudun toksinlerden arındırılmasını sağlar. Antikanser etkisi söz konusudur. Vücuttaki oksidatif stresi azaltan ve kolon kanseri gibi bazı kanser türlerinin riskini azaltabilecek, flavonoid antioksidan, flavin apigenin ve C vitamini içeren maydanoz, vücudun kanserle mücadele etmesini kolaylaştırabilir. Maydanoz kanın pıhtılaşmasını sağlar. Kemikleri güçlendirmesinin yanı sıra kanın pıhtılaşmasını da sağlayan maydanoz, bu faydasının kaynağını K vitamininden alır.
Diyabet ve felç riskini azaltır. Düzenli maydanoz tüketimi, vücuttaki kan şekerini düşürür, beraberinde kalp damar hastalıkları ve felç riskini de azaltır. K vitamini etkisiyle kemikleri güçlendirir. K vitamini, kemiklerin güçlendirilmesi konusunda önemli bir vitamindir. Maydanozun içinde de yüksek oranda K vitamini bulunur. Düzenli maydanoz tüketimi bu sayede kemik sağlığını destekler ve kemiklerin güçlenmesini sağlar. Maydanoz ağız kokusunun önüne geçer. Çiğ olarak maydanoz çiğnemek ağız kokusunun önüne geçmekle birlikte diş eti sorunlarına da iyi gelir. Vücuttaki ödemlerin atılmasını kolaylaştırır. Vücuttaki sıvı fazlalığına bağlı olarak ödem sorununuz söz konusuysa maydanoz bu konudaki destekçilerinizden biri olabilir. Bunlarla birlikte yarım su bardağı maydanoz, günlük A vitamininin yüzde yüz sekizini, C vitamininin yüzde elli üçünü, K vitamininin yüzde beş yüz kırk yedisini, folatın yüzde on birini ve potasyumun da yüzde dördünü karşılar. Maydanoz suyu faydaları nelerdir? Maydanoz suyunun en temel faydası, vücuttan toksinleri atmasıdır. Bunun yanında antioksidan etki sunan maydanoz suyu, bağışıklığın güçlendirilmesine de katkı sağlar. Bunun kaynağı maydanozda yer alan A, C ve K vitaminleridir. Maydanoz suyu aynı zamanda, kan basıncı seviyesini ve vücuttaki sıvı dengesini düzenlemeye yardımcı olan, zengin bir potasyum kaynağıdır. Maydanoz suyu genel olarak şu faydaları içerir. Vücuttaki toksinleri atar, bağışıklığı güçlendirir, vitamin ve mineral açısından zengindir. Kan basıncını düzenler, zengin bir potasyum kaynağıdır, sindirimi kolaylaştırır. Maydanoz suyu idrar söktürücüdür. Böbrek taşını düşürme sürecine katkı sağlar. Vücuttaki inflamasyon ve tahrişi azaltır. Vücuttaki toksinleri atar. Maydanozun suyunu içmek, öncelikle vücuttaki toksinlerin atılmasını kolaylaştırır ve ciddi anlamda bir rahatlama sağlar. Bağışıklığı güçlendirir. Maydanozun içindeki A, C ve K vitaminleri aynı şekilde maydanozun su formunda tüketildiğinde de benzer faydaları sağlar. Bu doğrultuda diyebiliriz ki, maydanoz suyu bağışıklığın güçlendirilmesi konusunda etkilidir. Kan basıncını düzenler. Zengin potasyum kaynağı olan maydanoz suyu, bu doğrultuda kan basıncını düzenlemeye yardım eder. Maydanoz suyu idrar söktürücüdür. Maydanoz suyu böbreklerdeki suyun dışarı daha kolay çıkmasına yardım ederek aynı zamanda idrar söktürücü etki yapar.
Maydanoz suyu nasıl yapılır? Maydanoz suyu için taze maydanoz yaprakları ve bir limonun kabukları iki bardak suyun içine konulur, iki dakika kaynatıldıktan sonra demlemeye bırakılır, beş dakika demleme sonrasında süzülüp içilir. Maydanoz suyu içenler genellikle kilo verdiğini belirtir. Ancak kilo vermek sadece bu tür kürlerle değil, sağlıklı beslenme ve egzersiz düzeniyle gerçekleşir. Bu tarifi düşük tansiyon problemi yaşayanlar, emzirenler ve anne adaylarının uygulaması uygun değildir. Maydanoz kürü nasıl yapılır? Maydanoz kürü, on ila on beş kadar maydanoz dalını bir tam limon ve bir bardak suyla birlikte blenderda karıştırarak elde edilir. Aç karnına tüketilmesi önerilen maydanoz kürü de, başta sıvı ihtiyacını karşılamasının yanı sıra antioksidan etki sunar ve toksinlerin atılmasını sağlar. Maydanoz kürü ve maydanoz limon kürünün faydaları şunlardır. Vücudun sıvı ihtiyacını karşılamaya destek olur. Antioksidan etkisi söz konusudur. Vücuttaki toksinlerin atılmasına yardım eder. İdrar söktürücü özelliği vardır. Maydanoz hakkında sık sorulan sorular. Maydanoz suyu zayıflatır mı? Pek çok detoks programında maydanoz suyu da yer alır. Ancak çok miktarda maydanoz tüketilirse, vücuttan çok miktarda sıvı atılır. Aşırı miktarda maydanoz suyu içmek, sıvı kaybına neden olabilir fakat kalori açığı oluşturulmadığı sürece yağ kaybını desteklemez. Bu nedenle mutlaka bir beslenme ve diyet uzmanı ile diyet planı takip edilmelidir. Maydanoz kürü ne işe yarar? Maydanoz detoksu, vücuttaki ödemin atılmasına fayda sağlar. İhtiyaca göre maydanoz limon kürü de yapılabilir. Ancak çok miktarda tüketilmemesi gerekir. Maydanoz kürü ihtiyacına beslenme ve diyet uzmanı gereken tahliller yapıldıktan sonra karar verir. Hamilelikte maydanoz yenir mi? Hamilelikte aşırıya kaçılmadan maydanoz tüketilmesinde bir sakınca görülmemektedir. Maydanoz suyu adet söktürücü olarak kullanılır mı? Bu tür uygulamalar, hekime sormadan yapılmamalıdır. Ancak, herhangi bir kadın hastalığı bulunmuyorsa, regli öncesinde içilmesinin adet söktürücü etkisi olduğu bilinir. Aynı şekilde karaciğer yağlanması için maydanoz kürü kullananlar da vardır. Ancak bu tür bitkisel yöntemler hekime danışarak uygulanmalıdır. Maydanozun zararları nelerdir? Her besinde olduğu gibi maydanoz da gereğinden fazla tüketilirse bazı sorunlara neden olabilir. Örneğin fazla maydanoz alerji, cilt döküntüleri gibi sorunlar oluşturabilir. Bununla birlikte kan şekeri seviyesi düşebilir ve kan pıhtılaşması yavaşlayabilir. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu faydalı bulduysanız kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.